Dingo'nun ahırına çevirdiniz lan burayı. Tabii her seferinde arkanızı toplayan bir öğretmeniniz var. Gelsin kurtarsın sizi hadi. Yürüyün lan sınıflarınıza. Geçin, yürü. Yürü lan. Yürüsene oğlum, yürü. Boşaltın koridoru siz de. Sınıflarınıza. Yürüyün.
Hayırdır birader, ne oluyor burada?
Ya cellat kavga ederken yakaladı. Bu sefer kesin atacak okuldan. Neyse konuşuruz yine, bir şunlara bakayım ben.
Tamam. Selin, Egemen'i okuldan atıyorlar. Ne? Hocam, Celal Hoca bizimkileri toplayıp odasına götürdü. Kavga ederlerken yakalamış, okuldan atacağını söylüyordu. Hocam. Hocam, bir şey yapın lütfen. Bu sefer kesin atılacaklar.
Babuş nereye ya? Oğlum daha cellat demin dedi sınıfa girin diye.
Girmezsem ne yapacak?
Ya usta, iyice sinirlendirmeyelim adamı. Bak kontrole falan çıkar, hepten köpürür sonra.
Oğlum zaten atılmışız okuldan. Hiç ders falan çekemem şimdi.
Beyler biz ne yapacağız?
Ne bileyim oğlum, baksana aga fena kızgın. Gider şimdi camı çerçeveye indirir bu. Yalnız bırakmayalım.
Ya hadi çıkalım ya.
Kanka ya ne yapacağız şimdi?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey ya? Oğlum cellat okuldan atacağım dedi.
O sıkar biraz. Rahat olun siz.
Kolay gelsin.
Oo Celal Bey, siz bu odaya uğrar mıydınız?
Önemli bir şey konuşacağız. Mahir Bey gelmedi mi?
Henüz gelmedi. Ne oldu hocam, bir sorun mu var?
on bir F'yi konferans salonunda kavga ederken yakaladım.
Gene mi? Kaçıncı bu ya?
Mahir Bey'e sormak lazım. Sağ olsun geldi geleli kavga gürültü eksik olmuyor.
O gelmeden ortalık süt limandı herhalde.
Hiç değilse bu kadar pervasızca hareket etmiyorlardı İclal Hocam. Biz arkalarını topladıkça onlar daha da çok dağıtıyor.
Ne yapmamızı öneriyorsunuz peki?
Yeni geldiniz ama sesiniz pek gür çıkıyor Cenk Hocam. Çok merak ediyorsanız sizi de alırız disiplin kurulu toplantısına. Orada ne yaptığımızı görürsünüz.
Oğlum okul falan hikaye lan. Nasıl İclal hocamdan ayrılacağıma çok üzülüyorum. Böyle kalbim buruşuyor yeminle.
Burkuldu olmasın o Sülo?
Yok. Buruşuyor.
He.
Böyle kağıt gibi buruşuyor.
Ya abi zaten bunun babası öğrenince bunu önce böyle bütün halde buruşturacak, katlayacak, uçurtma gibi salacak gökyüzüne. Haberi yok.
Keşke. Belki uçar İclal hocamın camına konarım.
Ya oğlum Allah aşkına şunu alın götürün buradan. Vallahi bak elimden bir kaza çıkacak ya. Hala daha giderim camına konarım diyorsun ya.
Ne var lan? Ne diyeyim? Peder eve gidince kafamı gözümü kıracak mı diyeyim? Direksiyon kilidiyle kafama kafama vuracak mı diyeyim? Patates baskısı gibi duvarlara kafamı sürtüp şekiller mi çıkartacak diyeyim? Ne diyeyim, ne yapayım oğlum, neye üzüleyim lan?
Adam haklı beyler. Fena çuvalladı.
Ben de özel okula giderim herhalde. Babam da zaten ne zamandır söylenip duruyordu.
Ya aynı koleje denk gelsek bari ya.
O biraz zor kanka. Benim peder hemen başlayacak yaygaraya. Yok ben sana demedim mi bu çocuklarla konuşma falan filan diye. Üf, çok işimiz var, çok.
Bir dakika bir dakika. Kim o çocuklar? Biz mi oluyoruz o çocuklar?
Harbi lan. Kime diyor bunu?
Siz oluyorsunuz lan tabii. Ya kanka dışarıdan bir baksana halimize ya. Her Allah'ın günü ya kavga ya dövüş. Ya dudağım patlar ya gözüm morarır. Ya kanka suratımın normal halini unuttum ya, yemin ederim.
Ya kanka bizimle ne alakası var ya? Sen gidip eve arkadaşlarım dövdü falan mı diyorsun?
Yo kavga ettik diyorum, o da hemen size sövüyor kanka.
<laughs> Kanka benimki de hemen Ufuk'a sövüyor.
<laughs> Vallahi kankalar kusura bakmayın da sizin pederlerde arıza var. Benimkini kimseye sövdüğü falan yok.
Sana sövmekten fırsat kalmıyordur.
Allah Allah.
Nasıl lan? Bozuldun mu?
Bozulmadım.
Böyle bir dönemde okuldan atmak çok yanlış olacaktır. Aileleriyle görüşüp önümüzdeki sene başka bir okula kayıt yaptırmalarını söylesek.
Sene sonuna kadar ne yapacağız peki?
Kapıya da karne alana kadar bütün suçlardan muafsınız diye bir afiş astırsak ne dersiniz Celal Bey?
Gerek yok. Onlar bütün suçlardan muaf nasıl olsa. Onların mahir hocaları var çünkü. Öyle değil mi hocam? Pek sessizsiniz bu sefer.
Disiplin yönetmeliği açık. Çocukların işlediği suçlar ortada. Söylenecek bir şey yok.
Bu serserilerin adam olmayacağında hepimiz hemfikir olduğumuza göre öğleden sonra disiplin kurulunu topluyoruz. Hepsi okuldan atılacak.